itopya nokta com YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün yanımda Gigabyte'ın G S yirmi beş F iki A model monitörü bulunuyordu. Bunun A takısı olmayan versiyonu bildiğiniz gibi bize iki yüz hertzlik bir yenileme hızı sunuyordu. Ancak burada A takısı ile birlikte artık iki yüz kırk hertzlik bir yenileme hızına kavuşmuş durumdayız. Bu yüksek yenileme hızı bize özellikle rekabetçi oyunlarda çok fazla yarar sağlıyor. Çünkü ekranımızın bir saniyede kare yenileme yeteneği ne kadar yüksek olursa görüntü de ekranda bir o kadar akıcı bir şekilde ilerlemiş oluyor. Ki bu örneği özellikle biz Dust ikide mid kapısından çok söylüyoruz. O aralıkta düşük yenileme hızı değerlerine baktığımız zaman rakip daha takılarak geçiyor. Böylece sizin onu kaçırma ihtimaliniz olabiliyor. Ancak yenileme hızı yüksek olunca her hareket daha akıcı bir şekilde yansıdığı için ekranınıza onu daha rahat bir şekilde alt edebiliyorsunuz. iki yüz kırk hertzlik yenileme hızı bu noktada oldukça önemli. Ancak sadece yenileme hızı tek başına bir şey ifade etmiyor. Çünkü düşük gecikme süresinin de olması gerekiyor. Düşük tepki süresinin olması gerekiyor. Burada da bir M S'lik griden griye tepki süresi bulunuyor. Bu sayede rakibinizin o gölgelenme efekti, bulutsu efekti oyuna yansımamış oluyor. Ki bu sadece rekabetçi tarafta değil, hikayeli oyunlarda oyun zevkinin devam edebilmesi açısından da oldukça önemli. Burada bu yüksek yenileme hızıyla düşük tepki süresini bir araya getiren en önemli şey buradaki panelimiz. Süper hızlı bir I P S panele sahibiz. Bu sayede bu hızlı görüntülerin yanı sıra renklerde de doygun bir şekilde, güzel bir şekilde renklerimizi görebiliyoruz. Ki zaten H D R Ready ve geniş renk aralığı özelliği de bulunuyor. Bu sayede standart dinamik aralıktaki bir monitöre göre daha iyi bir renk gamına sahip oluyoruz. Sayısal anlamda da S R G B'nin yüzde yüz yirmisini desteklemesiyle birlikte kendisinin geniş renk gamut özelliğini gösteriyor. Tüm bunları yirmi dört buçuk inçlik bir boyutta bize sunuyor ki zaten rekabetçi monitörlerde genelde yirmi dört inç civarında takılıyoruz. yirmi üç nokta sekiz veya yirmi dört buçuk arası değişiyor diyebiliriz. Maksimum yirmi beşleri gördüğümüz durumlar olabiliyor. yirmi dört buçuk inçin de bu noktada iyi bir değer olduğunu söyleyebilirim ki zaten bu boyutlarda genelde gördüğümüz çözünürlükte Full H D yani bin seksen p. Buradaki çözünürlüğümüz de yine bin seksen p. üç yüz nitlik bir parlaklığa sahip bu boyuttaki monitörlerde bu panelde gördüğümüz ortalama bir değer olduğunu söyleyebilirim. Bizim için yeterli parlaklık değerini sunabiliyor. Ayrıca üzerindeki mat kaplama ile birlikte de yoğun ışık altında yansımaları minimuma indiriyor. Oyunda bizi destekleyen özelliklerine geldiğimiz zamansa tabii ki A M D'nin FreeSync Premium özelliğini kesinlikle söylememiz gerekiyor. Bu sayede ister rekabetçi isterseniz hikayeli oyunları oynuyor olun, ekrandaki yırtılmaların ve kırılmaların önüne geçiyor. Ayrıca oyun içerisinde tabii ki nişan yardımı gibi özellikler bulunuyor ki bu özellikle A W P oyunlarında size büyük bir avantaj sağlayabiliyor. Siyah dengesini ayarlayabiliyorsunuz. Diğer renk seçenekleri ayarı da menüsü üzerinde bulunuyor. Alttaki menü kontrol tuşu üzerinden birçok ayara erişebiliyorsunuz. Bunun dışında eğer ki mouse'la kontrol etmek istiyorsanız da Gigabyte'ın yazılımı üzerinden bu kontrolü sağlayabiliyorsunuz.
Oyun yardımlarının dışında göz sağlığı da oldukça önemli. Burada da düşük mavi ışık özelliğiyle titreşim azaltma özelliği bulunuyor. Bu özellikle yoğun oyun seanslarında göz sağlığımız için oldukça önemli. Ancak şunun hatırlatmasını yapmamız gerekiyor tabii ki çok uzun saatler boyunca devamlı olarak monitöre bakmanızı tavsiye etmiyoruz. Arada bir gözlerinizi mutlaka dinlendirin. Tüm bunlardan bahsettiğimize göre gelin şimdi bir de monitörün U F O testi performansını görelim. Işık sızması testine bakalım ve ardından devam edelim. Monitörün oyunlarda bizim için önemli avantajlarından bir tanesi de açıkçası hoparlör. Burada diyebilirsiniz ki ya F P S oyunlarında hoparlörüne gerek var. Her zaman rekabetçi oyun oynamayabiliyoruz veya her zaman oyun oynamayabiliyoruz. Arada bir kulaklığı çıkartmak isteyebiliriz, dinlenmek isteyebiliriz. Bu noktada iki adet iki wattlık hoparlörünün bulunması oldukça önemli. Bu sizi harici bir hoparlör masrafından kurtarıyor. Dahili olarak hoparlör bulunması sayesinde özellikle dizi ve filmlerinizi çok rahat bir şekilde izleyebileceğinizi söyleyebilirim. Gerçekten doygun, yüksek bir sesi var. Müziğinizi dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda hikayeli oyunları da çok rahat bir şekilde kulaklık takmadan oynayabilirsiniz. Tasarım anlamında da Gigabyte'ın daha önceki modellerinde de gördüğümüz sade ama şık tasarım çizgisinin burada da kullanıldığını görüyoruz. Abartıdan uzak sade bir tasarıma sahip. Ergonomik olarak içerisinden çıkan ayakla birlikte sadece eğim ayarı yapabiliyorsunuz. Eksi beş derece ile artı yirmi derece arasında bir ayar yapabiliyorsunuz. Daha fazlasını isterseniz buna uygun bir VESA kolu ile birlikte daha fazla ergonomi elde edebilirsiniz. Son olarak bağlantı noktalarına bakmak gerekirse iki adet H D M I iki nokta sıfır, bir adet de DisplayPort bir nokta dört bağlantı noktası görüyoruz. Bunun dışında bir de üç buçuk milimetrelik kulaklık jack girişi bulunuyor. Gigabyte G S yirmi beş F iki A'nın genel özellikleri bu şekildeydi. Daha fazla detay için ürün sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca şu anda ürünü avantajlı fiyatıyla itopya nokta com internet sitesi ve mağazalarından satın alabilirsiniz. Yalnızca mağazalara gelecekseniz mağazalara gelmeden önce orada ürün stok kontrolünü yapmayı unutmayın. Bunun gibi yeni ürünleri, bunun gibi fırsatları, kampanyaları kaçırmamak için de bizi itopya nokta com YouTube hesabından ve sosyal medya adreslerinden takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.